Hükümet kapanması nedir? Amerika'da her yıl Kongre federal bütçeyi onaylamak zorunda. Ama taraflar, Cumhuriyetçiler ve Demokratlar anlaşamazsa sistem kilitlenir. Sonuç Government shutdown, yani hükümet kapanması. Kapanma olduğunda milyonlarca kamu çalışanı maaş alamaz. Ulusal parklar, müzeler, NASA, IRS, hatta bazı mahkemeler bile durur. Sadece acil servisler ve ordu çalışmaya devam eder. 1950'lerden beri 20'nin üzerinde kapanma yaşandı. En uzunu 2018'de. Tam 35 gün sürdü. Ekonomiye 11 milyar dolar kayıp yazıldı. Bu bir kriz değil, anayasal bir tıkanıklık. ABD'nin güçlü demokrasisi bazen kendi ağırlığı altında durur. Ve o zaman bütün dünya şunu sorar: Dev bir devlet nasıl olur da fişi çekilmiş gibi durabilir?